Nedim Şener, 18 Kasım 2022 tarihli köşe yazısı. TAK'ın yerini Hire mi aldı? PKK ve FETÖ'cüler dışında etki ajanlığı yapan siyasetçiler ve bazı gazetecilerin PKK, PYD, YPG'nin İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırısındaki rolünü karartma girişimi ilginç bir hal alıyor. Bunda iki amaçları var. Birincisi, işbirliği yaptıkları HDP'yi bu tartışmanın dışında tutmak. İkincisi ise PKK, PYD, YPG'yi destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin sorumluluğunu perdelemek. Etki ajanları devrede. Saldırıyı gerçekleştiren terörist kadının itirafları ve kısa sürede ortaya çıkan delillere rağmen etki ajanlarının yalan ve düzmece iddialarla komplo teorilerine dayanarak bunu hükümete yarayan bir eylem olarak tanımlamaları ardından da PKK, PYD, YPG'yi değil de Türkiye'nin Suriye'de desteklediği grupları suçlamaları da bundan kaynaklanıyor. Sivillere yönelik hiçbir eylemi üstlenmeyen PKK, PYD, YPG'nin bu kez de saldırının sorumluluğunu üstlenmemesiyle aynı amaca hizmet ediyorlar. Rus medyasının önde gelen dijital gazetelerinden News.ru'da Kirill Semyonov isimli bir analist bu konuyla alakalı ilginç bir yazı kaleme almış. PKK ve YPG'nin açıklamalarını kafa karıştırıcı strateji ürünü olduğunu yazan Kirill Semyonov, PKK ve YPG açıklamasının kendisi önemli değil, ancak dünya kamuoyunun kafasını karıştırmak ve kendisini bağımsız bir yapı olarak konumlandıran ve ABD'nin ısrarla terör örgütü olmadığını iddia ettiği YPG'nin üzerindeki şüpheleri ortadan kaldırmak için inkara dayalı açıklamalar yapılmış olabilir şeklinde değerlendirme yapmış. PKK ve YPG, ABD CENTCOM taktiği. Kirill Semyonov, PYD ve YPG için genellikle çok sayıda sivilin hayatını kaybettiği belirli terör saldırılarının sorumluluğunu üstlenmeyi reddediyor veya terör faaliyetlerini promoter, marjinal, hücre tipi destekçi yan örgütler aracılığıyla yürütmeye çalışıyor. PKK ve YPG, ABD CENTCOM taktikleri gereği Suriye'deki faaliyetlerini örtbas eden Amerikan müttefikleri tarafından terörü desteklemekle suçlanmaktan kaçınmak için kullanılıyorlar diye yazarken, Taksim saldırısında Afrin Kurtuluş Gücü, Hire, baş şüpheli mi diye soruyor. 2018'deki Zeytin Dalı operasyonu sırasında Kuzey Suriye'de kurulan Hire veya Afrin Kurtuluş Gücü, YPG tarafından Türk birliklerine ve Suriye Ulusal Ordusu'nun Türk yanlısı gruplarına terör saldırıları için özel olarak oluşturulmuş bir yapı ve aktif. Nisan 2020'de Afrin kentindeki bir pazarda YPG hücrelerinin sorumlu tutulduğu terör saldırısının zemininde ortaya çıktı. Sonra 53 sivil öldü, en az 50 kişi yaralandı. Bu tür şüpheler Amerika'nın YPG'nin DAEŞ karşıtı savaşçılar olduğu yönündeki iddialarını baltaladı ve Pentagon'un YPG ile benzer ittifakını itibarsızlaştırdı. Bu nedenle YPG Afrin'deki yıkıcı faaliyetlerine devam etmek için Afrin Kurtuluş Ordusu şeklinde ayrı bir hücre oluşturdu. Böylelikle YPG terör faaliyetlerinden sorumlu olmayacaktı. Taksim terör eylemi sonrasında olduğu gibi YPG bu tür hücrelerle bağlantılarını da kendi çıkarları için inkar ediyorlar. Terörün ortağı Washington. Belirli suçlamaları savuşturmak, YPG'nin farklı hücreler oluşturup çeşitli isimler adı altında bölünmesi, ABD'nin PKK ile bağlantılı radikal grupların faaliyetlerine yönelik yaklaşımlarının ana hatlarına uyuyor. Bu oluşumlar Washington açısından terörle mücadelede onun baş ortağıdır. PKK'nın şehirlerde sivillere yönelik saldırılarını TAK, Kürdistan Özgürlük Şahinler isimli terörist yapılanması üstlenirdi. Ancak PKK ile bağlantısı iyice su üstüne çıktığından bu kez Hire'yi devreye sokmuş olabilir. Raporlara göre Afrin Kurtuluş Günü Zeytin Dalı'yla Fırat Kalkanı bölgelerinin sınırında Türkiye destekli muhaliflerle Suriye rejim güçleri arasında kalan çatışma hatlarına konuşlanmış durumda. 2000'e yakın üyesi bulunan PKK'nın paravan örgütlerinden Hire'nin operasyon alanı, taktiği, söylemiyle sivil hedeflere saldırı biçimleri PKK ile aynı. PKK'nın TAK'ın eylemlerinde yaptığı gibi Suriye kolu PYD-YPG de kendisine bağlı Hire üzerinden saldırılardaki rolünü inkar edebiliyor. Böylece PKK, PYD, YPG'nin müttefiki ABD'nin eli de rahatlıyor. Ama bu durum adı PKK, PYD, KCK, TAK, HIRE'de olsa terör örgütü olduğu ve arkasında da Amerika Birleşik Devletleri bulunduğu gerçeğini değiştirmiyor.